Korkma oğlum. Gel. Gel. Gel, gel. Gel bakalım. Taha'nın kedisi. Taha'nın kedisi gel. Gel, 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 gel. Gel. Hayır, hayır, zorla gelmez. Gel. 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 <laughs> Gelmiyor mu? Ha, sen çağır, tamam. Geliyor mu Taha? Gelmiyor mu? Gel. Heh, gel oğlum, gel gidelim. Taha gel. Taha. Taha. Kedi. <laughs> Hayır. Hayır, gelmen lazım. Evet oğlum, çok tatlı. Gel pis pis. Gel pis pis. Gel pisi pisi gel, pisi pisi gel. Taha gel, kediye mama alalım. Gel mama alalım kediye. Tamam gel. Gelmedi oğlum. Neden gelmedi? Hayır lan, ona basma. Hayır, kuyruğuna basma diyor. Kedinin kuyruğuna basıyor. <laughs> Hayır. Heh, tamam.
Su lazım ya. Su olan var mı? Abi, 5 TL var mı?
Kim yendi çocuklar?
Biz abi.
Helal olsun. Yenen takım. <laughs> Oğlum. Hadi gidelim. Kediyi esir aldı ya, bırakmıyor.
Hadi gidelim Taha, gel.
Hadi Miray.
Evet, sevdiriyor kendini. Hı, abiler sevdi. Gel gol at sahada, hadi gir. Gel. Hadi gel. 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 Evet, Taha stada çıkıyor.
Gençler.
Bırak kediyi artık Taha, gel gel. Bırak kediyi oğlum, bırak. Taha. Taha, anne nerede? Anne nerede oğlum? Anne orada yok. Nerede? Nerede anne? Orada mı? Hadi gidelim, annenin yanına gidelim. Abi nerede abi? Abi de mi orada? Hadi koş. Hadi koş. Anne nerede anne? Bak anne orada Taha. Taha. Bak anne orada. Bak orada. Hadi yürü. Nerede anne? Abi nerede abi? Hadi koş. Hadi koş.
Bir şeyler yapmışız. Kazanamadım ya. 3'te 3 yapacaktım. 3'te 2 yaptım. Hoca ne zaman geliyor? Bilmiyorum.
Bak orada, koş anne hadi.
Ya dün vurduk ya onu mu? Beyler
Ya yanlış anlama, ya cepte görüyordum. Bir yandan da tutmak istiyorum seni. Ya da bilmiyorum, belki bir zaman seni sevdi. Evet, abinin yanına ve annenin yanına geldik.
Hoş geldiniz.
Yaşasın. Mission completed.
<laughs>